Evet, bu sadaka istifade teorisine göre vatandaştan, milletten alınan vergidir.
Hı. Hı. İktisatta, evet.
<clears throat> Şimdi verginin, bu sadakanın, zekatın tabii kapsamı, mantığı, felsefesi uzun.
Evet. Hı. Hı.
Buna burada benim girme imkanım yok.
Evet.
Ama izleyicilerimiz İzmir 9 Eylül İlahiyat Fakültesi hocalarımızdan Sayın Osman Eskicioğlu hocamız var, profesör.
Hı. Evet.
Onun bu konuyla ilgili çok ayrıntılı çalışmaları var. Oradan detaylı öğrenebilirler. Onu burada arz edeyim. İşte sadaka, kamunun istifade teorisi karşılığı halktan aldığı vergi.
Hı.
Hükümetin olsun, belediyenin olsun, hizmet karşılığı bizlerden aldığı verginin adı sadakadır.
Hı. Hı.
Sadaka yolda giderken Allah rızası 5 kuruş diyen adamın istediği para değildir.
Ha, o şekilde anlaşılır. Ha, 5 kuruş. O sadaka verdik diye öyle zannediyoruz biz şimdiye kadar.
Ha, şimdi iş oraya tabii ki indirgendi geldi.
Evet. Hı.
Ve onun ömrü uzattığı söylendi.
Hı. Evet.
Mesela bunu Peygamberimiz hani şeyde Feyzül Kadir'de olsun, Taberani'de olsun sadaka ömrü uzatır, belaları defedir gibi rivayetler var.
Evet.
Bu gayet doğru.
Hı.
Kur'an'la da uyumlu bir şeydir bu.
Kur'an'a uygun zaten.
Bu uygunlu.
Hı.
Ama neden bak sadaka şimdi ömrü nasıl uzatır?
Hı.
Şimdi hemşeriler olarak İstanbullular hiç çekinmeden belediyenin vermiş olduğu hizmetlerin karşılığı vergilerini verirlerse veyahut da devlete hile hurda yapmadan vergilerini, hizmet karşılığı olanlarını verirlerse devlet bu işle ne yapar?
Hı. Evet. Kaçırmadan, evet. Hizmet verecek. Kamu hizmeti.
Hastane kurar mı?
Evet.
İlaç verir mi?
Evet.
Doktor verir mi?
Aynen.
Sıtmayla, çiçekle vesaireyle mücadelesini yapar mı?
Yapacak. Evet. Kamu görevi.
Aşıları yaptırır mı?
Evet.
Yaptırır. Peki aşı yapılmış, doktoru gelmiş, ilacı almış adamın da ömrü uzar mı, uzamaz mı?
Evet. Ömür olarak ömür, rahat bir ömür sürecek.
Yoksa ölür gider mi? Ha, rahat bir ömür sürer.
Evet. Rahat bir ömür sürecek.
Onun için hizmet karşılığı kamuya verilen sadakalar, vergiler ömrü uzatır.
Hmm. Onun bu şekilde açıklanması lazım.
Evet, bunun şekli, bunun ömrü uzatması bunun budur yani.
Biz fakire yolda bir 5 kuruş 10 kuruş atıyoruz sanki sadakaymış gibi.
Ya şimdi bunu tabii bu nereden geldi?
Evet.
Yani şimdi yine bir yarada, bir acı yere de basıldı yani bu noktada.
Evet. Tabii yani.
Şimdi bunu açıklarken birileri kitaplara girmiş. Yani sırf hani uydurma hadis diyoruz ya.
Hmm.
Çok enteresan. Uydurma hadis bizim sadece bizim peygamberimizle ilgili de değil.
Hmm. Daha önceki peygamberler.
Bu uydurma fabrikaları İsa ile de ilgili, Musa ile ilgili de uydurma hadisler yapmışlar. Onlarla ilgili de anekdotlar üretmişler.
Evet. Aynı şekilde, aynı yöntemi kullanmışlar.
Aynı. Şimdi bakarsın ki kitaplarda mesela Şeyh Saduk diye bir adam var. Onun bir kitabında şöyle bir olay var. Bir düğün alayı gidiyor.
Hmm.
Düğün, dernek, herkes neşe, pürneşe gidiyor.
Evet.
İsa peygamber onları görüyor. Yazık diyor. Bunlar şimdi çok neşeli ama diyor, yarın diyor mateme boğulacaklar diyor. Çünkü bu şey diyor, bu gelin diyor, bu gece ölecek diyor.
Nereden biliyor? Evet. <laughs> Allah Allah. Şimdi yani tabii ki yani onu söyleyecekler ya, bozacak onu şeyini.
Buyur işte, nereden biliyor? Gaybı Allah bilir ama işte uydurmacıya bildirir yani. İsa bildirir yani. Herkes İsa'nın çevresindekiler inanır buna.
Hmm.
Sabah o evde matem olmasını beklerler.
Hmm.
Ama hiç de sabahın olduğu zaman hiç matem falan olmaz yani.
Hmm.
Sabah varırlar o evi inananlar. Ya bizim peygamber İsa bunu ölecek dediydi ama ölmedi. Niye ölmedi? İsa yalan mı söyledi nedir falan araştırmaya bakıyorlar.
Hmm. Şüphe. Hmm.
Ve derken yataklarının altında koskoca bir zehirli yılan var.
Hmm. Bak şimdi.
O evde.
Hmm.
Kadına diyorlar ki bu yılan seni sokmadı mı? Yok, sokmadı. Niye sokmadı?
Allah.
Ne oldu falan filan şey yapıyorlar. Dün ne yaptın, evvelki gün ne yaptın derken diyor ki ben bu eve gelirken dilencinin birine sadaka vermiştim diyor.
Bak şimdi. Şimdi oradan <laughs> kurtarmış oldu. <laughs>
Sadaka ömrü uzatmış, belayı def etmiş.
O yılan da dokunmamış.
Evet.
Evet. Bak bunu nasıl uyduruyorlar aman yarabbim.
İşte bunu böyle klip çekme diye tabir ediyorum ben.
Evet.
Yani böyle şey.
Bir de İsa peygamberi kullanıyorlar orada. Benim peygamberimiz o kadar şey yapmış gibi geçmiş peygamberi aşmış.
Evet. Ha bizim peygamberi açmışlar. Bunu İsa'ya mal etmişler yani.
Vay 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 vay.
Bunu İsa. Şimdi bunu bakacı olursa Hristiyanların hiçbir kitabında falan yoktur ha.
<laughs> Bize mahsus özel.
<laughs> Bize mahsus bu tip şey. Hristiyanların bir kitabında falan bunlar.
Allah'ım sen sabır ver.